Arkadaşlar, bugün açılış yeni kanalı açılış. Yani ilk önce bak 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 abi işte daha şurada bayağı bir var. Burada özel işte. Yapıp işte alıyor. Burada kalsın. Nerede var? Abi işte. İlk sorun olan benim daha önce de kanalım ve kanalı yeni açtım. Ve teklif geldi. Dediler ki arkadaşlar ve geldi işte. Ve ve birlikte Minecraft kabul etmedi. Yani şimdi şimdi göstereceğim bir şey.
Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyoruz. İşte bu gördüğünüz yeri yaptım. Ee, bu combo olduğu için bayağı uçuruyor. Yani görüyorsunuz. Yani hatta göstereyim. Buradaki açıyı buradaki açıyla eşleyeceğiz. Yani hangisi daha fazla göreceksiniz. Ee, ilk önce bunu deneyeyim çünkü o final olduğu için. Hadi hadi bas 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 bas. O final beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Uf, bayağı feci oldu. Hmm. Üstlükler, üstlükler düşmedi. Sonra normalde üstlükler de düşüyordu. Beceremedik. Olmadı. Ben onu yapacağım hemen. Arkadaşlar, ben şimdi bu videoyu durduracağım. Devam edeceğiz. Arkadaşlar e, koyduk. Aşağı düşmüyor. Aşağı düşmesi lazım. Ee, yani fazla uğraşmayacağım. Diğer videolarımda koyarım yani. Çekeriz. Bizim crazy uf ama bakın abi, yani buna daha çok uçtu. Ona daha az uçtu yani, görüldüğü gibi fark ediliyor zaten. Ee, işte işte geldik sona. Son. Ne olacak onu göstereceğim. Şimdi şuraya. Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar, hayat çok güzel. Ama bu sadece bir sıradanı. Şimdi alıyoruz hayvanlardan bir tane. Böyle gezin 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 gezin. Biraz köylü koyalım. Böyle bayağı at koyduk mu? Evet. Arkadaşlar, güzel bir videonun sonuna daha geldik. İşte havaya fişekler, sizin de böyle havaya fişekleriniz olsun. Çok güzel. Havaya fişeklerimiz bitmiş mi bakacağım. Bitmiyor. Çık lan şuradan. Çık lan, Allah sizin belanızı versin ya. Sizin ya. Ya daha var ama atmıyor.
Evet. Olmuyor tabii. Arkadaşlar, biraz.